Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Renault cephesinden de bir Kasım itibariyle fiyatların açıklandığını görüyoruz. Dilerseniz son fiyat farklarına bakalım. Kasım ayı için tahminlerimizi biliyorsunuz. üç dört gün önce paylaşmıştık. yüzde iki ve yüzde dört demiştik. Yine değerleri tutturduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Clio'ya başlayalım. altmış beş beygir Clio dört yüz otuz bin liradan dört yüz otuz sekiz bin liraya sekiz bin. Xtronic doksan beygir dört yüz doksan beşten beş yüz altıya on bir bin. Touch Xtronic doksan beş yüz on altı bin liradan beş yüz yirmi altı bin dokuz yüze on bin dokuz yüz ve İkon paket beş yüz elli sekizden beş yüz altmış sekiz dokuz yüze on bin dokuz yüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz bin lirayla on bin dokuz yüz T L arasında zam var ve yüzde ikilik bir zam. Tayland'a bakalım. altmış beş beygirlik Joy dört yüz üç bin lira yine sabit fiyat kaldığını görüyoruz. Aynı aracın Xtronic doksan beygir beş yüz, beş yüz yedi bin liradan beş yüz on iki bin liraya beş bin. Touch Xtronic doksan beş yüz otuz dokuz bin liradan beş yüz kırk dört bin liraya arkadaşlar beş bin dokuz yüzlük bir zam olduğunu görüyoruz. Megane'da arkadaşlar başlangıç paketi söyleyeceğim. Ee, bir üç yüz kırk beygir beş yüz elli dokuzdan beş yüz kırk dokuza on bin. Joy Comfort beş yüz elli dokuzdan beş yüz altmış dokuza on bin dokuz yüz. Aynı aracın otomatiği de altı yüz yirmi sekiz bin dokuz yüzden altı yüz otuz sekiz bin dokuz yüze on bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Megane'larda on bin ve on bin dokuz yüz arasında zam olduğunu görüyoruz. Diyerekten burada da yüzde ikilik Renault grubunda da zam olduğunu görmekteyiz. Nokta atışı tespitlerle devam. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer fiyatlar açıklandığında hemen sizle birlikte olacağız. Hoşça kalın.